Ee, biliyorsunuz bir zamandır yoktum. Kardan dolayı yollar kapalı olduğu için ben de tabii ki iş hayatım da var. Anadolu yakasında oturuyorum. Oraya geçtim. Ee, doğal olarak e, çocuklarımızı özlemiş olabilirsiniz. Ben de kısa kısa videolar çekmeye çalışacağım. Dün burada e, çok e, değerli, çok e, nazik, çok iyi e, yürekli bir e, e, misafirimiz vardı. Aslı e, Tarcan ve gerçekten hani o da dedi ki bu kadar büyük bir yer nasıl var, oluyor diye. Ben de size bu nasıl bu kadar büyük bir yere sahibiz diye göstermeye çalışacağım. Devamlı aslında canlı yayınla göstermeye çalışıyorum ama internet çekmiyor. Şimdi burada e, papatyamız var. Papatya biliyorsunuz Antalya'da cinsel istismara uğramış iki bin on dokuz Ocak ayında. Gençlikten kalkan çocuklarımız var. iki bin on yedi yılından beri, iki bin on altı yılından beri nazardan ırak hepsi gençlikten kalktı. Burada e, gençlik geçirmiş ya da felçten kalkmış çocuklar var. Ya da göl e, pazarından kurtarılmış çocuklar var. Burada e, kanserlilerimiz başlıyor. Kalp kurtlu hastalarımız var hatırlarsanız. E, değişik yerlerden, Çorum'dan çıkarttıklarımız o kadar çok olunca artık ayrı tutuyoruz ki e, bunlar da Ordulu felç annenin bebekleri, hatırlarsanız yarı ölü gelmişti. Yine burada kanserli çocuklarımızdan bir tanesi. Burada milteferon için ilan açtığımız haylaz var. Tamam anneciğim, gördüğünüz gibi. Burada gençlikten kurtardıklarımız, gençlik atlatmış ya da gençlik sorunları olan e, çocuklarımız. Bir de bu e, hatırlarsanız Ebru Hanım'ın bize yönlendirdiği iki kalçası da kırık felçliydi. Böyle çocuklarımız, çenesi problemli çocuğumuz var hatırlarsanız. Evet, devam ediyorum dışarıdaki çocuklarımız için. Hala sadece bir bölümü gösterdim. Burada ee, no, neler var? Kızıl Zeyne var, felçten kalktı. Üç bacaklımız var. Yine felçten kalkan Tutsi'miz var. Enes'i hatırlıyorsunuz. Kalp kurduydu, çok kötüydü. Artvin'den e, sokakta kalçası kırık halde yürüyen birisi vardı. O burada. E, burası sadece şöyle bir bölümümüz. Gördüğünüz gibi hayvanları e, yani bir padokta beş altıdan fazla hayvan tutmamaya çalışıyoruz. Çoklu ortam bakanları da takdir ediyoruz ama biz onu beceremiyoruz. Çünkü burada kavgalar çıkıyor. Şımarıklar tabii ki. Eee